Tamam, dikkat et.
Dökmüş sana.
Gönder gitsin. Gönder gitsin. Çık bakayım. Çık.
Hareket. Harikasın Ali. Bravo Ali.
Hı hı.
Evet, bravo İdil. Tamam. Yeter mi?
Çok zeki lan.
Evet, sırayı bozma. Evet, bravo.
Sür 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 sür. Sür. Sürdük, sürdük, sürdük. Döndük ayak içi, döndük, döndük. Kafamızı kaldırdık, arkadaşımızı gördük, verdik pası. Aferin sana, koştuk arkaya.
Şimdi. Aferin, çok güzel. Evet. Ben görmüyorum lan.
Her şeyden spor.
Adote. Et. Nei. Santia.
Çevirir gibi. Çok güzel. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et.